Merhaba arkadaşlar. Arabamız Opel Vectra B 2000 benzinli. Bugün arabada şöyle bir işlem yapıyoruz. Bu üst kürbülatör kapağının contasını değişeceğiz. Bunu değişmemizdeki sebep, bu contadan yağ kaçırdığı zaman bloğun dışına ya da bujilerin içine ya da eksantrik devir sensörüne kadar yağ gidebiliyor. Motorun bloğun dışı o pek önemli değil ama bujilerin içine yağ dolduğu zaman bu contadan kaçırabiliyor. Bu contadan kaçırdığı zaman, bujilerin içine yağ girdiği zaman araba patırdamaya başlıyor, teklemeye başlıyor. Bujiler güzel ateşleme yapmıyor. Biz bu şikayetten söktük. Diğer en böyle rahatsız edici durumda şu kısımda bulunan eksantrik devir sensörü. Soketi de burada. Buraya gittiği zaman bu eksantrik devir sensörü yağ olduğunda kendi görevini yapamıyor. Yani krankın, milin ne kadar hızla döndüğünü hesaplayamıyor. Araba duruyor gibi, kalkıyor gibi oluyor. 2000, 4500 devri geçemiyor. Patırlıyor. Şahsen ben kendim bir motor ustası değilim ama biraz merak var. Bu şikayeti daha önce 2-3 kere yaşadım. Opelci arkadaşlara götürdüm. Servislere götürdüm. Kimileri abi contan dedi patlamıştır, sıkılmamıştır dedi. Söktüler, taktılar, olmadı. Abi senin kapağın bozuk, üst kürbülatör kapağı bozuk dediler. Kapağı değiştirdik, gene olmadı. İki sefer kapak değiştirdik bu. Alüminyum kapak. Gene olmadı. Git gel git gel olmadı. Şimdi sanayici arkadaşları yani kötülemek için konuşmuyorum, ustaları da. Bunlara da git gel git gel para vere vere bizde de para kalmadı. En iyisi ne yapalım dedik. Kendimiz söküp değişelim dedik. Böyle bir şeyi gerek gördük. Sökerken de bir fikir olsun istedik. Gel abi. Bunu sökerken bu üstünde bulunan saplamaları tek tek hepsini çıkartıyoruz. 4, 4, 8 tane. 2 tane de bu kapağın üstünde 10 tane. Bunları çıkardıktan sonra eksantrik devir sensörünün soketini söküyoruz. Kapağımızı alıyoruz.
Bunları ben daha önceden söktüm ki yani kolay olsun diye. Daha sonra burada birkaç tane hortumlar var. Emiş hortumları. Havalandırma hortumları falan ne var? Bunları söktükten sonra biraz kuvvetle, yani öyle hemen şak diye geldiğinden değil de biraz kuvvet gerektiriyor. Neticede silikonla da yapıştırılmış. Şöyle sallayarak hafiften güç vererek söktüğümüz zaman kapağımız elimize geliyor abi. Bizim contamız bu. Şöyle bakıldığında da conta pek de şey görünmüyor. Eski görünmüyor. Yeni bir conta ama yırtıklıkları, kopuklukları var. Yenileyeceğiz bunu. Buraları yeni contayı takmadan önce şu yüzeyi, şu görmüş olduğunuz yüzeyi tamamen eski silikondan arındıracağız. Yağdan arındıracağız. Bunu arındırırken de elimizde bir bıçakla böyle car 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 diye bastıra bastıra bunun yüzeyini de bozup bırakmayacağız. Gayet kibar bir şekilde. Biz şimdi bunu temizliğini yapalım. Takarken ikincisini de çekeriz.